Yunuslar aslında düşündüğünden çok daha zeki ve ilginç canlılar. İşte yunuslar hakkında 5 ilginç bilgi. 1. İsimleri var. Yunuslar birbirlerini çağırmak için özel ıslık sesleri kullanır. Yani aslında her birinin kendine ait bir ismi vardır. 2. Yunuslar kendilerini aynada tanıyabilir. 3. Uyurken bile uyanıklar. Yunuslar beyinlerinin sadece bir yarısını uyutarak dinlenir. Böylece hem nefes almaya devam ederler hem de tehlikelere karşı dikkatli kalırlar. 4. Yunuslar saatte 60 kilometre hıza kadar ulaşabilirler. Bu, onları denizin en hızlı canlılarından biri yapar. 5. Birbirlerine yardım ederler. Yaralı veya hasta bir yunus olduğunda diğerleri onun etrafında toplanır ve nefes alabilmesi için yüzeye çıkmasına yardım eder. Eğer bu bilgileri ilginç bulduysan videoyu beğenmeyi ve daha fazlası için takip etmeyi unutma.